Sevgili izleyiciler, hekimlerimizin en sık karşılaştığı cilt problemlerinden birkaçı egzama, akne ve bakteriyel enfeksiyonlardır. Bu sorunların giderilebilmesi için işte size Sebamed Yüz ve Vücut Likidi. Sebamed tüm ailenizin yüz, vücut temizliği için kullanılabilir, ayrıca bayanların makyaj temizliği için de uygundur. Sebamed yüz ve vücut likidini ıslak cildinize uygulayın. Az miktarda ürünü elinizle veya sünger yardımıyla köpürtün ve durulayın. İlk kullanımdan itibaren cildinizin nefes aldığını hissedeceksiniz. Cildi nem kaybına karşı koruyarak yumuşak ve pürüzsüz olmasını sağlar. Her cilt tipi için uygundur. Sebamed yüz ve vücut likidi alkali ve sabun içermez. Sebamed yüz ve vücut likidini bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz bebekreyonu mağazalarında görebilir, dilerseniz satın alabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.